Warren Buffett'ın Yatırım Stratejileri. Kural 1, Kural 2. Hayatınızı değiştirecek bir gerçeği duymaya hazır olun. Bugün, sadece paranın değil, zamanın da değerini bilen, 70 yılı aşkın yatırım serüveniyle adını tarihe altın harflerle yazdırmış bir efsaneden ilham alacağız. Warren Buffett. Buffett'ın başarı sırları, size sadece nasıl yatırım yapılacağını değil, aynı zamanda hayata nasıl bir yatırımcı zihniyetiyle yaklaşılacağını da öğretecek. Finansal geleceğinizin ağaçlarını dikmeye hazırsanız, Kural 1 ve Kural 2 ile başlıyoruz. Buffett'ın belki de en meşhur sözü, yatırımın temelini, yani duygusal disiplini özetler. Başkaları açgözlü olduğunda korkun. Başkaları korktuğunda açgözlü olun. Bu söz, piyasanın psikolojisini anlatır. Bireysel yatırımcıların en büyük hatası, sürü psikolojisine uymaktır. Herkes kar ederken, kaybetme korkusuyla, son anda en tepeden hisse alırız. İşte bu, açgözlülüktür. Tam tersi, piyasa çöktüğünde ve her şey kan ağlarken, panikleyerek en dipte satarız, bu da korkudur. Gerçek bir yatırımcı, bu duygusal dalgalanmaların tersine hareket eder. Başkaları korkup hisselerini ucuza satarken, o ucuzluğu bir hediye olarak görür ve açgözlü olur. Yani, bu sözün özü şudur, fiyatlara değil, değerlere odaklanın. Piyasanın gürültüsünde kaybolmamayı ve uzun vadeli bakış açısını korumayı öğrenmeliyiz. Başarı, başkalarının panik ile bıraktığı fırsatları görebilmekten geçer. Ve işte Buffett'ın en kutsal kabul ettiği iki kural. Kural 1. Asla para kaybetmeyin. Kural 2. Kural 1'i asla unutmayın. Parayı kaybetmemenin en iyi yolu nedir? Bilmediğin şeye yatırım yapmamak ve pahalı almamak. Para kaybetmemenin ilk adımı ise onu kontrol edebilmektir. Ve bu kontrol, yatırım yapacak kaynağı tutarlı bir şekilde kenara koymakla, yani alışkanlıklarıyla başlar. Şimdi, kritik bir noktaya değinelim. Buffett, enflasyonist ortamda değer kaybeden nakit tutmayı sevmez. Buradaki tasarruf bilinci, bankada yatan Türk lirası veya dolar meselesi değildir.
Tasarruf bilinci, gelirinizin bir kısmını gelecekte size değer katacak yatırımlara yönlendirmek için bir kaynak oluşturma eylemidir. Yatırım yapmak için paraya ihtiyacınız var ve o para bugün kenara koyduğunuz küçük birikimdir. İnsan, doğası gereği tembeldir. Harcamak kolay, biriktirmek zordur. Bu yüzden iradeye güvenmek yerine sistemi kurmalıyız. Bu parayı harcamayı zor, biriktirmeyi otomatik hale getirmektir. Kazancınızın %10'unu, maaşınız yattığı an, otomatik olarak farklı bir birikim veya yatırım hesabına aktarın. O para yokmuş gibi davranın. Bu, iradenize bağlı olmayan en önemli adımdır. Eğer %10 zor geliyorsa, küçük başlayın. İlk hafta 20 Türk Lirası, ikinci hafta 40 Türk Lirası şeklinde artırarak devam edin. Başlangıçta önemsiz gibi görünse de, yıl sonunda ulaşılan miktar ve en önemlisi, edindiğiniz tutarlılık alışkanlığı kalıcı olacaktır. Unutmayın. Tutarlılık, hırslı hedeflerden daha değerlidir. İstikrarı yakaladığınızda ve birikimlerinizin kademe kademe büyüdüğünü gördüğünüzde, birikim alışkanlığı kalıcı hale gelir. Buffett, spekülasyon değil, metodoloji insanıdır. O borsayı kumar masası olarak değil, şirketlere ortak olma fırsatı olarak görür. Buffett'ın odaklandığı iki kritik soru. Birincisi, bir şirketin gerçek, yani içsel değeri nedir? Diğeri ise, bu şirketin hisse senedi fiyatının bu değerle uyuşup uyuşmadığı. İşte bu uyumsuzluğu yakalamak önemlidir. Yani şirketin değeri, hisse fiyatından büyük olmalıdır. Warren Buffett, asla aşina olmadığı herhangi bir işe yatırım yapmıyor. Çünkü yetkinlik çemberinin dışına çıkmak, bilgi eksikliği nedeniyle riski katlar. Kendi yetkinlik çemberinizi çizin. 3 basit soru etrafında bir şema oluşturun. Ne yapmayı seviyorum? Hangi konuda iyiyim? Ve neye para harcıyorum? Bu sorular size sadece yatırım yapacak şirketleri değil, aynı zamanda hangi sektörlerin veya ürünlerin gerçekten değerli olduğunu, krizlere karşı ne kadar dayanıklı olabileceğini anlamanızı sağlar. Bilgi, yatırımdaki en büyük güvenlik marjınızdır. Değeri düşük bir şirket bulmak yetmez. O şirketin gelecekteki rekabete karşı koyma gücü olmalıdır. Buffett, bunu ekonomik hendek olarak tanımlar. Kale ne kadar güçlüyse, saldırılara o kadar dirençlidir.
Buffett da dahil olmak üzere hiç kimse geleceği göremez. Bu yüzden o, tüm boğa ve ayı piyasalarına, kültürel eğilimlere direnme potansiyeline sahip, kalıcı rekabet avantajı sunan ürün ve hizmetlere odaklanır. Bu hendek, şirketi rakiplerden ve ekonomik krizlerden koruyan görünmez bir kaledir. Akıllı yatırımcı olmak için finansal tabloları okumayı öğrenmek zorundayız. Bu bir şirketin ruh sağlığına bakmaktır. Birçok kişi bu noktada pes ediyor. Temelde 3 tabloyu kontrol etmelisiniz. Bilanço, gelir tablosu ve nakit akışı tablosu. Hızlıca üzerinden geçelim. Bilanço, şirketin net değerini yani öz sermayesini gösterir. Borç öz sermaye oranına odaklanın. %100'ün altındaki oranlar, şirketin borç yükünün sermayesine göre daha yönetilebilir olduğunu gösterir. Gelir tablosu. Burada net kâra bakmak yeterli değildir. Öz sermaye getirisi, yani net kârın öz sermaye oranı kritiktir. Nakit akışı. Şirketin parasını nasıl kullandığını gösterir. Her yıl tutarlı ve pozitif nakit akışı görmek istersiniz. Bu şirketin günlük operasyonlarını finanse etme ve borçlarını ödeme yeteneğini gösterir. Mali tablolar iyi olabilir, ancak şirket pahalı fiyatlanıyorsa, o akıllı bir yatırım değildir. İşte bu noktada Benjamin Graham'ın icadı olan net-net yöntemi devreye girer. Bu yöntem, bir şirketin encavını yani net cari varlık değerini hesaplar. Basitçe, şirket tasfiye edilse ve her şeyi satılsa, geriye hissedarlara ne kalır? Dönen varlıklar, eksi tüm yükümlülükler, eşittir net cari varlık değeri. Hisse fiyatı, hisse başına net cari varlıktan 3'te 1 daha az olmalıdır. İşte bu, sizi beklenmedik durumlara karşı koruyacak devasa güvenlik marjıdır. Buffett'ın dediği gibi, çeşitlilik, cehalete karşı korumadır. Portföy yönetiminde çelik gibi sinirlere ihtiyacınız var. Buffett, 1969'da piyasa aşırı değerli diye 4 yıllığına yatırım oyunundan çekilmiştir. O hisselerini satarken değil, parası güvende kalırken kazanmıştır.
Yatırım yapmaya başlamadan önce ne kadar para kullanacağınızı ve gelecekteki yatırımlar için ne kadar ayıracağınızı netleştirin. Tek bir hisse senedine asla portföyünüzün %10'undan fazlasını koymayın. Bu riskinizi dağıtır ve tek bir kötü kararın tüm sermayenizi yok etmesini engeller. İlgilendiğiniz şirketleri ne kadar güvende hissettiğinize göre sıralayın. En yüksek sıralamaya sahip şirketler en büyük payı hak eder. Portföyünüzü yılda en az bir kez gözden geçirin. Fiyata değil, şirketin yayınladığı 3 aylık ve yıllık raporlara bakın. İşletme kötüye gidiyorsa ayarlamalar yapın. İyi bir şirket, hisse senedi fiyatından daha fazlasıdır. Yatırımı bir çalışan gibi düşünün. Buffett, güçlü bir şirketin hisse fiyatı düştüğünde yatırım yapmayı sever. Satmayı değil. Sabır, değer yatırımının kilit bileşenidir. Bu bilgiler sizi bir gecede milyoner yapmayabilir. Ancak finansal özgürlük yolculuğunuzda size sağlam bir başlangıç sunacaktır. Gerisi ve bunun üstüne koymak size kalmış. Unutmayın. Başarı, dışarıdan gelen bir tüyo değil, içeriden inşa edilen bir disiplindir. Sırların en önemlisi, gayret etmektir.